Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizlere yeni bir sistem arayüzü göstereceğim arkadaşlar. Nasıl bir sistem arayüzü göstereceğim? Diyelim Windows arayüzünü daha çok sevenler için bir sistem arayüzü bu. Google Play'den indirebilirsiniz. Size göstereyim bir Google Play'de. Evet, Google Play'e tıkladım. Arama motoruna Computer Launcher yazıyoruz. İlk sıradaki gördüğünüz gibi Computer Launcher. Yeni gelmiş bir sistem arayüzü bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben indirdim. Siz de indireceksiniz. Ondan sonrasını anlatayım size arkadaşlar. Tıklıyoruz. Açılıyor arkadaşlar. Burada sizden bir oturum adı yapmanızı istiyor. Ben admin yapacağım. Gördüğünüz gibi açıldı. Şöyle yan tutun daha güzel gözüküyor. Yan yapalım. Gördüğünüz gibi yan tuttum. Fonksiyonları da size göstereyim arkadaşlar. Dur dik tutayım. Mesela Google'ın üzerine basılı tutuyorum. Properties ne demek oluyor? Uygulama bilgileri. Uninstall uygulamayı kaldırıyor. Remove da masa üstünden kaldırıyor. Yani kısa yolu kaldırıyor. Ekrana basılı tuttuğumuzda boş bir yeri böyle şey çıkıyor. Kamerayla kamerayı açıyorsunuz. Ekrana basılı tutunca duvar kağıdı değiştirebiliyorsunuz. Kamerayla şimdi kamerayı açıp fotoğraf çekiyorsunuz. Çektiğiniz fotoğraf duvar kağıdı oluyor. Galeriden bir fotoğraf seçiyorsunuz. Wallpapers'ta bu Computer Launcher'ın kendi duvar kağıtları arkadaşlar. Göstereyim.
Bunlar arkadaşlar Computer Launcher'a ait bir sürü var. İşte. Sonra bir dakika arkadaşlar. Şu abone olu, ay ay pardon. Hop hop. Bir dakika. Heh. Bir saniye arkadaşlar. Heh, tamam. Şurada gördüğünüz sağ alt köşede saat ve tarihin yanında bir işaret var. Ona tıklayınca ne oluyor göstereyim. Bildirim çubuğu, yan çubuk açılıyor. Bu no new notification yazıyor ya. Bir dakika. Yanlışlıkla tıkladım. No new notification yazan yerde bildirimler toplanıyor. Yani gelen bildirimler. Airplane uçak modu, yani bende uçak modu var. Wi-Fi yani kablosuz bağlantı, Bluetooth. Bluetooth zaten biliyoruz. Flash. Flash ne? Ya neydi? Fener. Orada aydınlatma şeyi var. Güneş işareti. Data veri kullanımını gösteriyor. Rotate şey. Rotate'i kapatırsanız sadece dik bir şekilde kullanırsınız tableti. Yani yatay tutamazsınız. Kill task hiç bildirimleri temizle. Location'da konum arkadaşlar. Şurada saat ve tarihin solunda bulunan dikdörtgen şeklinde bir şekil var. O pilinizi gösteriyor. Pil durumunuzu. Ayrıca bu başlat menüsü arkadaşlar. Tıklayalım. Gördüğünüz gibi internet, Gmail, işte mağaza, müzik oynatıcı, kamera, Skype, Google fotoğraflar, haritalar, Facebook, hesap makinesi. Burada da tabletimizdeki uygulamaları gösteriyor. Öyle aşağı kaydırabiliyorsunuz. Bu settings, ay şu ayar işareti, ay pardon. Ayar işaretine tıklayınca da bunlar çıkıyor arkadaşlar. Cuma vadesi reklamları kaldır oluyor ki hiç reklam çıkmıyor zaten arkadaşlar. Satın almanıza gerek yok. Rate beğen, settings'te tabletin ayarları, sistem ayarları. Bu belgelere gelelim, kullanıcılara. Users. Gördüğünüz gibi downloads. Evet, gördüğünüz gibi her şey var.
This PC yine aynı şekilde. Ayrıca mesela şurada Chrome. Burada bakın mesaj işareti, telefon işareti, bir de Google Chrome'un işareti var. Google Chrome'a ben basılı tutuyorum. Open'a basınca Google Chrome'u açıyor. Ama işte bende yüklü olmadığı için indirmem gerekiyor. Change App'e tıklayınca burada uygulamalar çıkıyor. Ben mesela altına yazayım. Altına Koçtom'u seçtim. Google Chrome'un yerine o oyunu koydu gördüğünüz gibi. Ya da başka bir şey daha var. Diyelim ki ne yapacağım? Shades of Violet. Masa üstüne koymak istiyorum diyelim ki. Basılı tutuyorum. Create Shortcut var arkadaşlar. Onu tıklayınca masa üstüne geldi. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Umarım size faydamız dokunmuştur. Eğer eksik bir şey varsa veya başka istediğiniz bir şey varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Bu videomuz da bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
When I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.